Bu tip şeylere de destek oluyoruz yani.
Yani vatandaş evi buldu ve son derece uygun fiyata buldu ya da dedi ki ya ben buldum, siz pazarlığını yapın, ev hazır, ben de üyeliğimi yeni başlatıyorum dedi.
Evet. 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 Evet.
Bu tür koşullarda da yapıyor musunuz bunu?
Tabii orada da 6 ay ödettiriyoruz ama bunu çok yerine yapmıyoruz. Çok hesaplı olursa işte demin hem üyemiz 600 euro kar ediyor hem de biz 600 euro kira alıyorsak yapıyoruz orada. Verband'da söylüyoruz. Böyle bir imkan daha gelmez. Üyemiz de böyle bir şekilde biz de kendisi çevresini daha iyi tanıtır diye ondan sonra bu tip özel yani imkanları da sunuyoruz.
Ama ondan sonra bu üyelik de devam ediyor.
Tabii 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 evet.
Bir süre sonra da
Her 8 sene zaten üyelik için ödediği para hep geri alıyor. Bunu da sosyal bir faaliyetinde, düğününde, işte kızının nişanında, oğlunun sünnetinde her yerde kullanabilir. Hem de bir de istemeden biriktirdiği bir para haline gelmiş oluyor. Bizim en çok zaten istemeden biriktirdiğimiz paralar çok daha iyi işe yarar yani. Bunu Türk halkında böyledir yani.
evet.
İşte
Yani diyorsunuz ki şu anda almayanı dövüyorlar Almanya'da ev açısından <laughs> böyle bir durum var.
evet, evet, evet. Şimdi biz tabii ki kredi konusunda bankaların bugünkü bulmuş olduğu konuma göre yeni yeni bankalar arayıp bulmak zorundayız zaten. Tabii burada da şunu söylemek gerekir. Yeni banka bulmamız da kolaylaşıyor çünkü o kadar üye sayımız olunca tabii ki bankalar bize daha çok yaklaşmış oluyor. Çok bir iki tane yeni bankayla zaten anlaşmalar yaptık. Son zamanlarda Allianz Bank öyle bir banka kurdu kendisi piyasadaki bu durumu değerlendirmek için. Kredi konularında çok başarılıyız. Şufası olanlara bile yardımcı olabiliyoruz. Şufasını bir an önce ödemesini sağlıyoruz ondan sonra. Yani izin üzere tabii ki çok yoğunuz. Bunun için milletimizden yani oradaki insanlarımızdan biz aradıkları zaman hemen eskisi gibi bir iki gün içinde olmuyor. Bir hafta falan sürüyor. Bunu da biraz da onlardan bize karşı biraz daha hoşgörü olmalarını istiyoruz. Yani kredilerde çok başarılıyız. Zaten bu konuda da yani yıllardan beri zaten o başarımızı her zaman da zaten üstün olaraktan kalitesiyle uyguluyoruz.
Peki şey soracağım. En hızlı verdiğiniz kredilerin, yani bir mesela izleyicimiz şimdi düşünebilir. Genelde bu tür durumlarda işte 3000 euro, 5000 euro falan gibi krediler alınır. Yani 10.000 euroya kadar diyelim. Hangi dilimler arasındaki kredileri daha çabuk alabiliyorsunuz?
Biz zaten bu 5000 euroya kadar dimdeki izin kredileri diyoruz onlara. Çok kısa belki hanımın üzerinden yapıyoruz. Bunları aynı gün hallediyoruz. İşte bir hafta falan para kontusuna gelmesi sürüyor. Yani biz pazar salı günü yapmışsak işlemini cuma gününe kadar parası kontusuna gelmiş oluyor. Diğer büyük kredilerde tabii ki o vatandaşlarımız bu kredi aldığı zaman illa da bir önceden bir borcu olmuş oluyor bir X banka. Oradan onu kapatmak için istediğimiz belge gelene kadar böyle bir iki haftayı buluyor. O da bizden kaynaklanmıyor. Diğer bankanın zaten yazışmasındaki gecikmesinden kaynaklanıyor. Yani şu anda da şunu söyleyeyim. Biraz da faizler düştü. Çok eski kredi alanlar, bundan bir sene önce kalanlar veya da bazı bankalar bu krizi öne koşup çok büyük faizler alıyorlar.
Burada vatandaşlarım dikkat etmesini istiyorum. Çünkü 14-15 yani namhaften bankalar, yani isim söylemek istemiyorum çünkü bizim için iyi değil öyle şeyler yapmak ama burada bir baksın şöyle kredi fetrana 14-15 ise gelsin 6-7-8'e kadar biz tabii ki bizdeki bankada biraz risk faktörlerini kullanaraktan herkesin kendi kazancına, herkesin kendi giderine göre bir değerlendirme yapıp faiz ona göre ayarlıyor. Ama biz 8'i yine yukarı geçmiyoruz.
Yani %6 ile 8 arasında yıllık faiz oranıyla alıyorsunuz.
Evet. Yıllık faiz, evet. Bunlar tabii
Bunlar ne kadar zamanda? Mesela 5000 euroluk bir kredi ne kadar yılda geri ödemeli oluyor?
o vatandaşın isteğine bağlı. 36 ayda oluyor, 24 ayda oluyor veya 48 ayda oluyor. Yani çok ucuz ödemek istiyorsa veya da bir sene ödediğimiz daha da çok ucuza onları alıyoruz. 5.95'ten alıyoruz ondan sonra. Tabii ki biraz bir sene ödemekler güçleşiyor tabii ki onun zaman sonra. Ama 24 ay, 36 ayda olduğu zaman 7-8%'ten almış oluyoruz.
Bu krediler konusunda ekleyeceğiniz başka şeyler var mı?
Yok ama vatandaşımız bu konuda izinden önce tabii ki böyle şeyler biraz daha hızlı davranması gerekiyor. Çünkü postalar şunlar biraz zaman alıyor. Onun için bize ne zaman müracaat ederseler zaten elemanlarımız bu konuda yıllardan beri bir tecrübe sahibi oldular. Çok iyi bir şekilde kendilerine hizmet veriyorlar.
Evet. Peki 10.000 euronun üzerindeki kredilerde bir geri dönüş ne kadar oluyor? Kredinin.
Yani nasıl?
Yani mesela 20.000 euroluk bir kredi alacak.
Evet.
Ne kadar zamanda alabiliyorsunuz bu krediyi?
Bir hafta. Biz de onlar bir hafta. Yani o 5000 euroyu aynı günde hallediyoruz ama kontuna gelişi şey yapmış oluyor.
Onlar da bir hafta.
Biraz sonra 2-3 gün alıyor. Ama diğerinde gene bir haftada bitiriyoruz. Yani 10.000 euroya kadar, 20.000 euroya kadar olan onlar yani normal krediler görüyoruz. Ama 30-40-50 dedi mi biraz onlar da bankada da iki görevlinin müsaade vermesi gereken krediler oluyor. Biraz orada zaman daha fazla ihtiyaç olmuş oluyor. Yani burada şunu demek gerekiyor. Vatandaşımız artık yani bu fırsatları değerlendirsin. Böyle bir güçle arkasında olan devlet, yani ödeyemediği zaman devlet bir gücü olan ve işte yani bizimle beraber bu şekilde çok hesaplı bir daire alma imkanı bulanlar bunu değerlendirmesi çok önemli.
Peki Güner Bey, şimdi normal şartlar dediniz ki bazı alışverişler yaptık. Yani evler aldık dediniz.
Evet.
Birkaç tane örnek verebilir misiniz? Yani daha önce ne kadar olan evleri ne kadara aldınız ve bunu kira öder gibi ev satın alma projesinde siz başvuran vatandaşlarımıza ne kadara vereceksiniz?
Evet. Şimdi şöyle, biz zaten kendimiz evleri bulmuyoruz Fatih Bey. Daha önceki programımızda bunu birkaç sefer zaten dile getirmiştik. Herkes kendi yöresinde, kendi çocuğunun okuluna yakın, kendisi işine yakın evleri buluyorlar. Bir de tabii bu da bizim avantajımız oluyor. Yani bizim arayıp da bulamayacağımız, yıllar geçse bulamayacağımız imkanlar elimize geçmiş oluyor. Mesela son bir zamanda Stuttgart, Abstatt diye, yani Tübingen tarafında Abstatt diye bir yer var orada. 3 katlı bir binayı, ondan sonra 109 bin Verkehrswert olan da bir evi. 1200 euro kira getirisi var. Tabii ki onu vatandaşımız bulduğu için biz almadan önce pazarlığını yapıyoruz. 600 euro kira karşılığında biz ona kendisine verdik ama kendisinde 600 euro da kar olmuş oluyor. Bir de kendisi bedava oturmuş oluyor. Yani Yani çıplak fiyatı diyelim, tapu masrafları olmadan 27 bin euroya aldık mesela. Yani.
Kaç? 27 bin euro.
27 bin euroya, evet.
Yani
Biz 600 euro alıyoruz, bir de vatandaşımız da 600 euro kalıyor. Yani inanın ki şu anda bankalar elindeki bütün yani bu tip yani takıntılı evleri çıkartmak istiyorlar. Yani bunun için vatandaşımızı çok uyarıyorum. Böyle bir fırsatta almaya da gelmez. Yani bunu belki 15 sene sonra tekrar gelebilir ama keşke gelmesin, böyle krizler olmasın.
krize şimdi zaten yavaş yavaş artık sona eriyor sinyalleri geldi, küresel kriz ve yükselişe doğru geçecek ekonomi tekrar.
Evet. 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 Evet.
Konutun ve finansın bir numaralı adresi Deva, Faydalı Öğütler bölümünü sundu.
Estetik burun ameliyatı yani rinoplasti nasıl yapılıyor? İki çeşit daha doğrusu rinoplasti var. Birisi açık teknik, birisi kapalı teknik. Açık teknikte şu bölgede kesilip burun tamamen böyle açılıp görülerek ameliyat yapılıyor. Ameliyat biraz daha uzun sürüyor, biraz daha fazla morluk kızarıklık oluyor. Ama bunun avantajı tabii görerek yapılıyor. Bunu genellikle mesleğe yeni başlayan, yeterince tecrübesi olmayan plastik cerrahlar yaparlar. Kapalı rinoplasti ise tamamen burun içinden yapılıyor. Kesi dışarıda herhangi bir iz yok. Bunu da genellikle biraz daha tecrübeli plastik cerrahlar yaparlar. Ben genellikle kapalı rinoplasti yapmayı tercih ediyorum. Ama çok bozuk, kırılmış, çarpık burunlarda ben de açık rinoplasti yapıyorum. O zaman kapalı rinoplasti ile bunu yapmak eğer mümkün olmayacaksa o zaman açık rinoplastiyi tercih ediyorum. Açık rinoplasti de bütün dünyada uygulanan ve gayet güzel sonuçlar alınan bir teknik. Bütün mesele yapan kişinin hangisinden güzel sonuç alabilecekse onu yapması, onu uygulaması. Bize burnu büyük, küçük, kemerli, kemikli, patates burun dediğimiz çeşitli burunlar gelebilir. Hasta bize geldiğinde biz ne yapıyoruz? Bize geldiğinde ilk önce hastayı muayene ediyoruz. Burundaki şekil değişikliğinin dışında herhangi bir nefes almada zorluk var mı, tıkanıklık var mı? Buna bakıyoruz. Eğer tıkanıklık varsa mesela septum deviyasyonu, et gibi bir şey varsa estetik yaparken bunları da düzeltiyoruz. Eğer böyle bir şey yoksa sırf estetiğe yöneliyoruz. Şimdi hasta bize geldikten sonra işte muayene ediyoruz. Ondan sonra resimlerini çekiyoruz karşıdan ve her iki yandan. Ondan sonra bu resimleri kompütere koyup özel bir programda küçültme yapıyoruz veya kemiği törpülüyoruz kompüterde ve ameliyat sonrası bunun nasıl olacağını biz hastamıza gösteriyoruz. Hatta ikisini yan yana koyarak öncesi ve sonrası şeklinde kişinin sonraki burnunun nasıl olacağını açık bir şekilde ortaya koyuyoruz. Ve Birlikte karar veriyoruz. Ne kadar oyacağız, ne kadar kaldıracağız, ne kadar küçülteceğiz. Bunları aşama aşama yaparak birlikte karar veriyoruz. Hatta tekrar tekrar gerekirse bir küçük, biraz daha büyük, biraz daha oyulmuş, biraz daha az oyulmuş, biraz daha düz gibi bunları yaparak hastamızla yapacağımız şekil konusunda tamamen anlaşıyoruz. Bu tabii bunu yaparken biz de bir fikir sahibi olmuş oluyoruz. Nasıl bir burnun hastamıza daha çok yakışacağı anlaşılmış oluyor. Ben ameliyata girerken öncesi ve sonrası yapılması gereken resimler yan yana bastırıp yanıma alıyorum. O şekilde ameliyata giriyorum. Ameliyatta yaparken de burnu mümkün olduğu kadar bu istediğimiz şekle benzetmeye çalışıyorum. Estetiğe başladığımız zaman bizim ilk yaptığımız burun ucunu düzeltmektir. Eğer burun ucu biraz topluysa burun ucunu hafif inceltmek gerekebilir. Burun ucunda şurada gördüğümüz iki tane kıkırdak adeta böyle iki tırnağımız gibidir. Baş parmağımızın tırnak.